Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun süredir geliyordum arsaya, arada geliyoruz zaten. Ama video çekemiyorduk. Bugün bir video çekeyim dedim. Şu hanımefendi bir türlü içeri girmek bilmedi. Geziyor, dolaşıyor, geliyor, iniyor. Kümesinin önünden kaçıyor gidiyor. Neyse, sonunda içeri girecek gibi duruyor. Hadi kızım, hadi. Evet. Çok güzel bir dişim. Yavoz soyu dediğim. Bunun babası kanatları geldi. Kendi kendine dedik bir uçuralım. Uçurduk, gitti. <laughs> Bir yıl gitmedi. İkinciye bastı, İstanbul'a gitti. Annesinin de gözünü fare yemişti bilirsiniz. Bahsediyordum. Dişi çakmaklım vardı. O da kanat tarafı gelmişti. O da bir kanat yükseldi. O da gitti. Yani bunların 3 tane yavrusu kaldı bende. Gibi var. Şu en altta follukta var. Bir şu üstteki follukta dediğim üstteki. 3 tane kuşumuz kaldı. Birisi şu zaten. Çakmaklı olan. Birisi şu. İşte dumanlı vardı az önce. Neyse. Şu şekeri mardinimizi en son geldiğimizde kaçırdık kardeş. Bir alt kardeşiyle beraber indiremedik. Ağaca attılar, yattılar falan. Bugün geldim, kuş hala yaşıyor. İçeri aldım. Şu kafası beyaz olan o ayna kuyruk. Beyaz kuyruk yani. Posta erkek. Bunu kardeşlerimin oradan buraya transfer yaptık. Şu ayağında kırmızı marka olan transferini yaptık. Zaten şekeri onlardan almıştık. Şu biraz daha yaklaştırayım. Şu çakmaklıyı onlardan getirdim. Eş diye getirdik ama şu maviyle beraber eş dedik ama eş değiller. Bayağı eş kapattım ama erkek hırpalamış dişiyi. Neyse, artık yapacak bir şey yok. Bir ele eş alacaklar. Yaz dönemi sıkıntılı geçti. Bayağı yavru öldü. Büyütemedik yavruları. Tüy döneminden dolayı. Şu kaplanı da onlardan getirdim. Babası çok sağlamdır kaplanın. İstanbul'u yapmış bir kuşumuz.
Bu arada şu şekerin de babası İstanbul'a gitti. <laughs> O da gitti yani, gelmedi. Ondan sonracığıma şu zaten en alt takım yuvadakiler yine benim damızlıklarım yumurtlamışlar. Şu onların kızıyla oğlu 600 kardeş eş almış yumurtlamış. Şu beyaz göz dediğimiz bir erkek var onlardan. Dişisi o. Erkeği de şu. Erkeği de bu. Beyaz göz dediğimiz bu işte. Bu da İstanbul'dan geldi. Kardeşimin oraya. Ben burada aldım, uçurdum, gitmedi. Yavrusunu aldım. Hangi yavrusu onun? Nerede bakayım? Görebilsem. Şu erkek olması lazım. Bakayım, evet, erkek onun oğlu. Durumlar böyle arkadaşlar yani şu dişimiz zaten bizim. Yani şunlar eş takım. Yavrusunu alacağız inşallah bu sene. Şu çakmaklı eşi yumurtada yatıyor. Altta dumanlı şu soyun kardeşi. Ondan sonra genel durum böyle arkadaşlar yani. Bayağıdır video diyorum ya çekemiyorum. Zamanım kısıtlıydı. Bir de sağ olsun arkadaşlar gene bir kümesi ziyaret etmişler ama elleri boş döndüler. Bu sefer umdukları gibi olmadı. Patlatamadılar kümesi. Kilitleri kırmışlar ama <laughs> yaptığımız sistemden dolayı patlat alamadılar. Giremediler içeri yani. Bunlardan buradan da onlara bir selam gönderelim. Umarım bir daha gelmezler. Neyse bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Yine artık ara ara gelip çekeceğiz. Hava bugün güzeldi. Şöyle etrafı güzel bir biçtim. Şuraları falan güzel bir biçtim. Alan çok doluydu. Şu tarafı böyle komple bir açtım. Konteynerin üstünü yapmıştım. Bilmiyorum videoya göstermiş miydim daha önce ama şu ön tarafına bir çardak yapacağız. Bir türlü fırsat olmadı. Bu tavuk kümesi yapmıştım. Şunu kaldıracağım. Çardağı yapacağım onu. Tavuk koymaktan vazgeçtim. Zaten buraya geliyorlar. Ziyaret ediyorlar. O yüzden tavuğa da gerek yok. Gelip tavuğu da götürmesinler. Arkadaşlar şu ev bu arada satılık. 4,5 dönüm bir yeri var.
Yani fiyatı da 10 milyona yakın diye biliyorum. Yerimiz çok güzel ama işte uzak, gelip gidemiyoruz. Yapacak da çok bir şey yok. Son defa bir kuşlarımıza bakalım. Mardin'i çıkaracağım. Ve birine hediye vereceğim. İsteyen arkadaşlar var. Ya da bakacağız artık duruma göre. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.